Ticarette, sosyal hayatta normalleşmeye çalışırken en büyük e, sıkıntıyı yaşayan esnaf grubu arkadaşlarımız hem işlerine yeni bir e, katkıda bulunabilmek amacıyla yeni bir e, ticari faaliyet düşünen arkadaşlarımızın katılacağı hem de bir e, böyle bir sürecin arkasından motivasyon anlamında bir program düzenlendi. Bu programda da Gölbaşı Belediyesi olarak bizlere destek veren başta Ramazan Şimşek olmak üzere birim müdürlerimize ben çok teşekkür ediyorum.
Organizasyonda belediyemizin de katkısı büyük. Bu konuda e, belediye başkanımız Sayın Ramazan Şimşek'e de ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten hizmet anlamında, esnaflara katkı anlamında büyük çabalar var.
Orada yeni iş imkanlarını araştıracağız. Eğer e, Gölbaşımıza da faydalı olabilecek bazı şeyler bulabilirsek onu ilçemize kazandırmak istiyoruz.
Pandemi sürecinin bu sonrasında bazı esnaflarımız bayağı zor duruma düşmüştü. Herkes yeni bir iş kapıları ararken böyle bir fırsat sunduğu için belediyeye çok teşekkür ederiz.